PJ Games kanalından herkese merhaba kankalar, gençler. Abi ben kayboldum ya. Abi ben vallahi gezmeye çıktım. Şöyle bir yayan gideyim dedim. Şöyle bir o kadar çok yürümüşüm ki arkadaşlar. Acayip bir yere geldim, ben kayboldum. Kayboldum, ben neredeyim? Kimse yok mu? Bu ne ya? Oo, hayalet bir mahalleye geldim. Hayalet şehir. Abi ben nasıl bu kadar yürüdüm ya? O kadar şehir merkezinden yürü yürü. Bu ne? Hii, bir sürü kayıp ilanı. Ben de kayboldum. Aa, benim ilanım da var mıdır burada? Arkadaşlar ana bir saniye, burada bir ev var. Bu ev diğerlerine benzeme, birisi var burada. Bir saniye. Sanki beni camdan birisi gözetliyor gibi ha. Abi sesi duydunuz mu? Ha, yaptı. Abi burada kim var acaba? Bakayım bir. Aa sesleri. Aha acayip acayip sesler geliyor. Olamaz, ne oluyor? Nereden geliyor ses? Bu taraftan mı geliyor? Abi bastım her yer gıcır diyor. Nereden geliyor ses? Hii! Abi kayıp ilandaki. Aa!
Ah, sonunda yakaladım. Seni deliğe sıkıştırdım. Çok şanslıyım.
Arkadaşlar. Aa orada. Aa! Arkadaşlar o bodrum kapısının içinden ses. Anam birisi. Anam kafama vurdu birisi. Hii! Aa başım. Of. Kafam çok kötü ağrıyor. Oo. Abi kafama bir darbe yedim ya. Ne oldu? Arkadaşlar sesleri siz de duydunuz değil mi? Aha daha önce bunun gibi küçük bir evden gelmişti o sesler. Orayı çözmüştük arkadaşlar. Bodrum'a girmiştik, herkesi çıkarmıştık. Şimdi yine mi aynı şey? Bu sefer kaybolduğum mahallede. Aynı şey oldu ya. Dur abi burada kim var? Abi korkunç bir ev ya burası.
Hı?
Aa bu kim lan? Bu nasıl bir tip?
Sen de kimsin?
Oha bu nasıl bir tip arkadaşlar? Hii, hayatımda ilk defa böyle bir tip gördüm. Bu Wilson amca olamaz ya. Bu Wilson amca değildir ha. Aha orada gördüm sanki.
Geliyorum. Senin ne işin var burada?
Aa.
Buralar tehlikeli yerler.
Aa gerçekten bu Wilson amca. Wilson amca sen nasıl bir kılığın var? Ne biçim bir tipin var? Bu ne ya?
Git buradan git.
Anam sen anam tavşan kafalı şey, punkçı olmuş bu. Hii, oha. Arkadaşlar tipi gördünüz mü? Tavşan kıyafeti giymiş ya. Wilson amca tavşan kıyafeti giymiş ama neden yapmış acaba bunu? Aa olamaz ya. Neyin peşinde acaba? İnsanları var ya kaçırmak için. Aa, hayır. Evin içi çok karanlık abi. Abi acayip tırsınç ya. Acayip korkunç ama ha. Oo, evin sağındaki solundaki sütunlara bakın arkadaşlar. PJ Games logomuzu her yere basmışız yine ya. Abi şuradan gizlice şuradan dalmam lazım, sen durun. Ha şunu bir alayım, bu tuzak galiba, tuzağa benziyor. Ha kamera var. Lan kamera var.
Kamera nerede? Gelsin gelsin gelsin, atacağım şunu. Aa, ooo. Lambanın kafasına vurdum ama Wilson amcanın vurmam lazımdı. Kafasına gittim, nereden vurdum? Abi hemen çekmecelere bakalım. O bodrum kapısı mutlaka açmamız gerekiyor arkadaşlar. Benim gibi kaybolan bir sürü insan var galiba. Ve bu punkçı şeyci garip garip kılığı olan Wilson amca.
Hı, ben minik tavşan, tatlı tavşan. Havuç yok mu havuç?
Aa, kendisini gerçekten tavşan mı zannediyor yoksa şirinlik mi yapmaya çalışıyor abi? Ulan sen ne kadar şirinlik yaparsan yapsan çirkin önde de gelir. Aa, çok karanlık abi. Vallahi çok karanlık. Bu ev gerçekten çok korkunç ya. Abi nasıl yapacağız ya? Acayip korkunç. Ben tırsıyorum ben. Nasıl anahtar bulacağız? Nasıl o karanlık yeri açacağız? Hiç, hiç bilmiyorum abi. Şu an buraya sıkıştık galiba. Dur kapıyı kapatalım bari de. Evet şuraya sıkıştım kaldım ya. Şu dolaplara bakmamız lazım abi. Anahtar manahtar bir şeyler bulmamız lazım. Yok. Baktım baktım yok abi. Ana gel. Hii, orada kapının önünde.
Kurnaz tilki buralarda mısın?
Aa, olamaz, açtı kapıyı. Hayır, kaçmam lazım.
Aha, yakalayacağım seni.
Allah. Abi Allah'tan var ya beni yakalayıp var ya. Böyle gücü yetmediği için var ya bir kaçıyorum elinden. Kaçmasam anam camı kırdı geliyor.
Oo, kurnaz tilki dışarıda.
Anam sütlere tutkallara. Arkadaşlar bu sütlerin içerisine tutkal katıyor bu var ya, ayağım bastığım anda yapışıyorum ya. Oo domates attı vallahi var ya, ben de bir şeyler olsa da onu atsam ya. Evet şu aa şuradan girince giremiyor arkadaşlar, bakın bakın terse gidecek şimdi.
Oo.
Oo arkadaşlar bu Saftirik Wilson amcanın
Sen bekle orada, geliyorum.
zayıf yönünü bulduk abi. O çitlerden geçemediği için uzun yoldan gidiyor. O yüzden bundan faydalanmamız lazım. Evet. Evet abi çok karanlık her taraf. Evin içi acayip karanlık. Dışarısı aydınlık, evin içi karanlık. Özellikle yapmış abi. Evet şuraya da bakalım hemen. Evet abi şuraya girmemiz lazım. Ben bile göremiyorum şu. Aa kafamı vurdum. Oraya mutlaka girmemiz lazım. Ya da buraları aydınlatacak bir şey yapmamız lazım. Elektriğim kesik ne ya? Abi kesin var, elektrikle ilgili bir şey var ha. Banyo. Kapıyı kapat abi. Çamaşır makinesinin içine gizli geçit aradım ama bulamadım. Hii, abi yakınlardan geçiyor. Hayda.
Hangi odaya girdin?
Evet. Odaya girmedim, banyoya girdim.
Tavşan tilkiyi yakalayacak.
Oha, tavşan tilkiyi yakalayacak diyor. Tam tersi olmaz mı arkadaşlar? Tilki tavşanı yakalamaz. Hii, Allah gördü beni yine. Abi nerede kaçacağız? Şurası kapalı. Olamaz. Hayır.
Oo.
Abi tavşan tilkiyi yakalar mı ya? Tilki tavşanı yakalaması lazım. Bizim Wilson amcayı yakalamamız lazım. Olamaz. Wilson amca kendine gel Allah'ını seversen. Şu kamerayı şuradan sökeyim ya. Abi Wilson amca var ya. Unutmuş her şeyi var ya. Kendi gerçek kimliğini unutmuş var ya. Gel gel Wilson amca, kafana atayım şunu da kendine gel. Aa.
Oo, sen ne seversin? Şimdi seni yakalayacağım.
Wilson amca kendine gel.
Dolanıp dolanıp geliyorum şimdi.
Ya sen ne kadar tipsiz bir şey olmuşsun ya. Kıyafeti giyince var ya kendini gerçekten tavşan zannediyor ya. Aa nereye geldik? Aa, lan kapıyı kapatacaktım, kapı yok ki burada. Lan dolaba girdik.
Abi şu tabloları indirelim aşağıya. Abi çok karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Her tarafta mum yanıyor ya. Yok mu abi bir tane anahtar falan? Yok, şuradan girelim. Aa, şunun arkasında ne var? Oha, burada bir şey var, şifre var. Aha, bir bulmacanın şeyi var burada. Ne diyor abi? Ocağın içinde ne var? Tahta var diyor. Tahta 3 numara yukarı. 3. kata çıkmak için bir yer açılması gerekiyor. Onun içinde ocağın içinde bir şey varmış. Hangi ocak abi? Aa, bir anahtar buldum. Bu ne renk? Turuncu mu kırmızı mı turuncu mu? Kırmızı galiba. Evet. Şimdi şu an var ya, kesin var ya sesleri duyuyordur ama. Abi niye bu kadar karanlık ya? Heh. Yo, burası geldiğimiz yer, dur. Kırmızı anahtarı nerede kullanacağız acaba? Aa, değişik bir yere çıktık. Oha, burası ne böyle? Abi şuraya bak. Niye böyle ışıklarla burayı donatmış ya? Abi kesin şimdi anladım. Kesin var ya herkesi partiye çağırdı, tamam mı? Burada parti veriyorum da herkesi çağırdı. Ondan sonra herkese var ya zehirli gaz verdi ve hepsini kesin bodruma tıktı ha. Evet. Maskeli balo partisi vermiş arkadaşlar. Maskeli balo partisi. Tavşan kılığı da oradan kalmış galiba. Oo. Abi testere var burada. Şunları indirmemiz lazım abi. Arkalarından bir şeyler çıkabilir. Abi herkesi kurtarmam lazım. Abi boşuna kaybolmamışım ya. Şurayı şunu düşüremiyor muyuz? Demek ki kaybolmamamın bir sebebi varmış arkadaşlar. Buradaki insanları kurtarmak benim kaderimde varmış ya. Şunu çekelim şöyle. Evet, üst kata mı çıksak? Oo, üst kat. Bu ne abi ya? Sanki böyle denize girmiş gibi. Bir sen dur. Gözüm alışmadı ha. Kırmızı anahtar. Açtık. Aha. Bir tane de anahtar gerekiyor. Burada ne var? Aa, bu da daha üst kata çıkıyor arkadaşlar. Bir üst kata çıkmak için bir tane daha anahtar ihtiyacımız var. Neden bu kadar bütün evi dolaşmamız mı gerekiyor ya? Evet arkadaşlar, bir evin sırrını çözmek için... Oo, şuraya bakın. Buraya nasıl gireceğiz hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bir evin sırrını çözmek için bütün katları dolaşıp bütün bulmacaları çözmek zorundayız biliyorsunuz. PJ Games ailesi her şeyi biliyor arkadaşlar. Hepimiz çok zekiyiz değil mi? Oo, kütüphane. Abi çok yakınlarda ya. Kesin buralarda bir yerde çok yakınlarda şu anda. Abi kitapların arasında şuradan çıkmasın karşımıza. Aa, burada ne? Koltuk falan var. Hemen şunlara bakalım abi. Boş geçme abi, hemen bak bunlara. Yok, bulamadık. Evet, buradan bir yol gidiyor. Evet arkadaşlar, şu an ikinci kattayız. Bizim bütün katları dolaşmamız lazım. Alttaki bodrum için arkadaşlar anahtarlarını bulmamız lazım. Evet, orada cam vardı, onu camı sonra kıracağız. Niye buralar bu kadar karanlık ya? Abi tırsıyorum ya, acayip korkunç ya. Evet. Şimdi bakalım burada almamız gerek. Ya bir fener yok mu ya? Abi bütün fenerler özellikle var. Allah, burası ne böyle? Hii, ha, yoksa o ocak burası mı ya?
Abi burada birinin resmi var. Olamaz. Örümcek ağları falan. Abi hiç bu kadar korkunç bir eve girmemiştim şu ana kadar ya. Cidden var ya. Biz normalde korkmayız arkadaşlar ama gerçekten insan tırsıtıyor ya. Neyse. Evet arkadaşlar maceramıza artık kalan bir... Aa burada. Olamaz. Burada bir amca. Aa kapıdan geliyor.
Oo, kitap okumaya girmiş.
Arkadaşlar maceramız devam edecek arkadaşlar. Evet bir sonraki macerada. Evet bu evin sırrını çözeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın.